Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Bugün özel konuğum Eğitim Kurumu'nun Türkiye sorumlusu İlknur Öner'le birlikteyim. İlknur Hanım merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sohbetimize başlarken sizleri daha yakından tanıyabilir miyiz?
Tabii, ismim İlknur Öner, Kings Education'ın Türkiye sorumlusuyum. Yaklaşık 4 yıldır bu kurum bünyesinde çalışıyorum. 13-14 yıldır da yurt dışı eğitim sektöründeyim. Zaten mesleğimde biraz önce bahsettiğim gibi İngilizce öğretmeniyim normalde. Ama bu alana yöneldim, yurt dışı eğitim sektörüne yöneldim. Uzun zamandır da bu işle meşgulüm.
Bizlere eğitim kurumunuzdan, okulunuzdan bahsetmenizi istiyorum.
Hı hı.
Geçmişten bugüne neler yaptığınızdan ve sunmuş olduğunuz programları sizlerden dinlemek istiyorum.
Tabii, tabii. Kings Education aslında İngiltere menşeli bir kurum. Fakat bizim Amerika'da da okullarımız var ya, yaklaşık 50 yıldır, hatta 55 yıldır uluslararası öğrencilere ve lokal öğrencilere eğitim programları sağlıyoruz. Bunların içerisinde İngilizce dil kurslarımız var. Küçük öğrencilerimiz için, 16 yaş altı öğrencilerimiz için yaz okulu programlarımız var. Lise programlarımız var. Hem İngiltere'de hem Amerika'da liseyi orada tamamlamak isteyen öğrenciler için. Aynı zamanda üniversite hazırlık ve üniversite programlarımız var.
Gayet güzel. Amerika'da da aynı zamanda partner üniversiteleriniz mevcut.
Evet.
Burada sunmuş olduğunuz programları biraz detaylandırmanızı istiyorum.
Hı hı. Biz bu programları aslında Pathway programı olarak sunmayı tercih ediyoruz. Çünkü Amerika'da özellikle iyi üniversitelere girmek maalesef her öğrenci için çok kolay değil. Akademik başarının yeterli olmadığı çok fazla parametre var üniversitelerin değerlendirdikleri. Öğrencilerin sosyal sorumluluk projeleri, aktiviteleri, spor faaliyetleri, öğrenci kulüpleri gibi. Her öğrenci bu alanda kendini geliştirme fırsatı bulamamış olabilir. O yüzden biz de burada öğrencilerimize, özellikle iyi üniversitelere gitmek isteyen öğrencilere, tercihen ilk 50 ya da ilk 100'deki üniversitelere, onları ilk 2 yıl boyunca ortak kredileri aldırıp 3. ve 4. sınıfta da çok iyi üniversitelere transfer ediyoruz. Amerika'daki sistemimiz bu şekilde işliyor.
Değerli konuğum İlknur Öner'le birlikte yurt dışı eğitim programlarını değerlendirdiğimiz sohbetimizi noktalıyoruz. Farklı konu başlıklarıyla ekranlarınızda olmaya devam ediyoruz.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.